Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Dağdan iniş parkurundayız. Dağdan inmek ne kadar zor biliyorsunuz arkadaşlar. Ama bugün dağdan inmeyi biraz kolaylaştırdım. Nasıl? Arabalarla değil. Bugün arkadaşlar güçlü, büyük traktörlerimizle dağdan ineceğiz. O yüzden arabalara göre biraz daha iyi diyebilirim. Çünkü traktörlerle inmek biraz daha rahat olabilir. Daha güçlüler, büyükler, büyük lastikler var. Bakalım dağdan iniş nasıl olacak? Şimdi en önde gördüğünüz traktörümüz John Deere, bildiğiniz gibi bir bilinen traktörlerden. Burada New Holland 5630. Burada Case Magnum'u görüyorsunuz. Çok büyük lastikleri olan devasa bir traktör. Burada neydi? Fendt Favorit var. Evet, Fendt Favorit. Fendt'in bir tane daha aracını göstereceğim şimdi size. Burada da Fendt'in 724 modeli var. Daha büyük bir hali. Ve son olarak Massey Ferguson 385'lik bizlerle arkadaşlar. Arabalar demeyeceğim, traktörler gerçekten çok büyük ve güçlü traktörler. Bakalım önce Baldi'yi izleyeceğiz. Sonra diğerlerini izleyeceğiz. Performans nasıl olacak çok merak ediyorum. Dağdan iniş yapmak öyle kolay değil arkadaşlar. Gerçekten kolay değil. Bakalım Baldi'nin performansı nasıl olacak? Görüyorsunuz traktörümüzü. Çok büyük bir traktör. John Deere'la karşınızdayım. Yeni traktör modları getireyim diyorum ama çok sıkıntı arkadaşlar. Traktör modeli falan bayağı problem ama bir getirmeye çalışacağım böyle farklı traktörler. Varsa istediğiniz traktörler yorumlara yazın. Onlara bir bakayım ben. Değişik traktörlerin gelmesi gerekiyor artık. Şu an için abi John Deere mükemmel iniyor yalnız Baldi'yle, dikkat ettiyseniz. Böyle yani hiç zorlanmıyor desem yalan olmaz. Çok rahat gördüğünüz gibi. Dağdan aşağı iniyoruz. Tehlikeli yollar. Sol tarafta uçurum var gördüğünüz gibi. Aşağı düştüğünüz an diskalifiye gelir ama Baldi'yi gördüğünüz gibi John Deere'la neredeyse korkusuz ve sorunsuz bir şekilde abi şuna bakın. Ops Allah, yavaş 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 yavaş, sakin sakin abi çok hızlı gidiyor. Yavaş ol, yavaş Baldi, yavaş Baldi, yavaş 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 abi sakin ol. Çok fena bir traktör. Gerçekten çok güçlü ve büyük bir traktör John Deere ama gördüğünüz gibi finish'e gelmeyi başardı. Gerçekten çok iyi. Gerçekten çok başarılı ve performansını çok sevdim arkadaşlar. Gerçekten bayağı hoşuma gitti John Deere'ın performansı Baldi ile. Şimdi Recep abi izleyeceğiz. Yine küçük bir traktör diyemeyiz aslında. Büyük, böyle gözüktüğüne bakmayın. Küçük diyeyim mi dedim çünkü Case Magnum'a bakınca yanında küçük kalıyor. Ama büyük ve güçlü bir traktör arkadaşlar. Hazırsanız Recep abi izleyebiliriz. New Holland 5630 karşınızda. Çok güçlü bir traktör. Bakalım bugün performansı nasıl olacak? Ben de çok merak ediyorum. Umarım Recep abi dağdan inişi başarılı bir şekilde tamamlar arkadaşlar. Şu an aman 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 tavşan ezecek, az kalsın ezmedi. Sıkıntı yok. Devam devam devam. Abi ya bu traktörler gerçekten çok güçlü ya. Hiç sorun yaşamadan nasıl inebiliyorlar aşağı kadar? Gerçekten harika. Gerçekten harika. Uf, ne uçuştu ama. Harikasın Recep abi, devam et. Çok iyi gidiyor bu arada. Bayağı iyi gidiyor. Dönüşler oldukça başarılı. Dikkatli bir şekilde gitmesi lazım Recep abinin. Buradan geçti. Sağ taraftan tavşan ezmeden geçti Recep abi. Devam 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 devam. Çok iyi ya. Gerçekten çok iyi arkadaşlar. Şuna baksanıza. Neredeyse sıfır hata ile finish'e gelebildi Recep abi de. Bugün güçlü büyük traktörlerimiz baya baya iyi iş çıkartıyor. Ben bu kadar da iyi olacaklarını düşünmüyordum. Yani gerçekten düşünmüyordum. Şu ana kadar John Deere'la New Holland başarılı. Bakalım şimdi Case Magnum neler yapacak? Bu traktör gördüğüm en büyük traktör arkadaşlar. Çok büyük ve güçlü bir traktörümüz Case Magnum. Yalnız bir sıkıntımız var. Bu köprüye sığacak mı? <laughs> Onu bir hiç düşünmedim bak. Hiç düşünmedim. Dur bakayım sığacak mı? Göreceğiz arkadaşlar. Yavaş yavaş bir de ne? Oo abisi yandan motor bile geçer. Tamam, sıkıntı yok. Güzel. Yalnız 4 lastik ne kadar büyük, görüyorsunuz değil mi? İnanılmaz bir şey bu traktör gerçekten. Case Magnum bayağı büyük ve güçlü bir traktörümüz. Ve artık bunun bitirmeme ihtimali sanırım yok arkadaşlar. Yani sorunsuz bir şekilde parkurda başarıya ulaşacağını düşünüyorum ben. Demir Adam'ın Case Magnum'la. Abi şuna baksana. Üf, yavaş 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 yavaş, tamam. Ufak ufak bir problem oldu ama sıkıntı yok. Aşağı düşmedi. Aşağı düşseydi direkt diskalifiye ederdim arkadaşlar. Sıkıntı yok. Biraz yoldan çıktı. Şu an için genişten bir dönüş aldı Case Magnum ve Demir Adam devam ediyor. Dağdan iniş. Güçlü, büyük traktörlerle çok ama çok iyi bir şekilde devam ediyor hem de. Yani ben bu kadarını da beklemiyordum. Tamam, iyi olacağını düşünüyordum ama bu kadarını beklemiyordum. Bak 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 bak, hop abi çok iyi ya. Gerçekten çok güzeldi. Yine mükemmel bir performans izledik. John Deere New Holland'dan sonra Case'de çok çok iyi bir performansta dağdan inişte başarılı oldu. Helal olsun Demir Adam, Baldi ve Recep abiye. Sıra bende. Fendt'in favorit modelini kullanacağım, izleyeceğim ne ya? <laughs> Kullanacağım arkadaşlar. Daha sonra da bir sonraki de Fendt'in Favorit 724'tü sanırım. Ya şu an benim kullandığım biraz daha eskisi. Kaptanın kullanacağı Fendt biraz daha iyi bir model arkadaşlar. Bu biraz daha küçük 724'e göre. Görüyorsunuz traktörümüzü, çok önünde değişik bir şey var. O ne bilmiyorum, öyle garip bir şey. Ama olsun. Bizim için önemli olan performansı nasıl gitti, sorunsuz bir şekilde ilerleyebildi. Bize bunlar lazım arkadaşlar. Şu an için izliyorsunuz.
Güzel bir şekilde inmeye çalışacağım sizin için. Umarım başarılı olabilirim. Fendt'in yine güzel traktörlerinden bir tanesi. Başarılı olacağımı düşünüyorum ama yine de dediğim gibi dikkat etmek lazım arkadaşlar. Şu an için kontrollü bir şekilde çok hızlı gitmeden dağdan inmeye çalışıyorum. Umarım başarabilirim. Buradan geçtim. Sıkıntı yok. Devam abi. Devam devam. Ben bu işi yaparım arkadaşlar, söyleyeyim. Bak bu biraz sıkıntılı dönüş. Ama yavaş dönerseniz çok da sıkıntı olmaz. Soldan soldan devam ediyorum. Aman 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 aman. Kaydırmamam lazım. Kayarsak sıkıntı. Bir kere kaydırırsam zaten bir daha burada toparlayamam arkadaşlar. Direkt diskalifiye gelir. Yani bir daha toparlayamam şeyi, traktörü. Ama gördüğünüz gibi hiç gerek kalmadı ve finishteyim. Yine mükemmel bir performans. Abi bugün güçlü büyük traktörler gerçekten çok iyiydi ya. Gerçekten çok güzel. Hiç başarısızlık yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bütün traktörlerimiz çok başarılıydı. Bütün kahramanlar çok iyiydi. Şimdi kaptanı izleyeceğiz. Benim kullandığım Fendt'in daha yeni hali arkadaşlar ve daha büyük hali, daha güçlü modeli diyebilirim. Fendt 724'lük bu Fendt arkadaşlar. Çok güçlü, büyük bir traktörümüz. Bakalım dağdan inişte kaptanın performansı nasıl olacak sizce? Bence bitirir. Yani ben iyi bir performans bekliyorum kaptandan. Çok güzel mavi rengiyle harika duruyor gerçekten Fendt 724. Hadi durma. Durma abi, niye duruyorsun? Devam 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 devam. Hadi bakalım, startla başlıyoruz. Dağdan inişimize, finish'i geçtiği an parkurda artık başarı gelmiştir arkadaşlar. Hiçbir şekilde korkmayın ve şu an için Fendt devam ediyor performansına güzel bir şekilde. Hadi bakalım devam. Gayet iyi. Gayet iyi, gayet iyi. Güzel, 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 güzel. Yapar abi bu işi ya. Sorun yaşayacağını sanmıyorum arkadaşlar. Yani bitireceğine eminim ben kaptanın. Fendt, oo, bak bak yan yatmaya çalışıyor. Abi yan yatarsa sıkıntı söyleyeyim. Aşırı sıkıntı hem de. Çok dikkat etmesi lazım kaptanın. Güzel geçti. Gayet başarılı. Gayet güzel bir performans geliyor şu an için. Kaptandan gayet güzel son bir dönüşünü yaptı. Artık bu saatten sonra zaten diskalifiye gelmez arkadaşlar. Fendt 724 gördüğünüz gibi kaptanla çok iyi bir performans gösterdi dağdan iniş parkurunda. Her şey iyi. Hazırsanız son kahramanımızı izleyelim. Karşınızda Massey Ferguson'un 385'lik bir traktörü var. Güçlü, büyük bir traktör. Tabii Massey'in çok daha büyük traktörleri var arkadaşlar. Gerçekten bayağı büyük. İşte hangi traktör istiyorsanız yorumlara yazın ki ben de onu sizin için oyuna getirteyim, eklettireyim. Ama bir model yazın yani. Direkt Massey demeyin, direkt New Holland demeyin. New Holland şu şu. Hani ülkemizde hangisi kullanılıyorsa ya da sizin bulunduğunuz yerde en çok hangi model varsa onu yazın. Farklı traktörlerde gelsin oyuna. Çünkü hep aynı traktörler geliyor. Başka mod yok.
O yüzden yeni traktörler lazım arkadaşlar. Bekliyorum yorumlarınızı. Hadi bakalım. Şu an için yine dediğim gibi güçlü büyük traktörlerimizden New Holland değil, Massey 385'li izliyorsunuz. Abi bu traktör de çok hızlı değil mi ya? Çok hızlı geldi buraya kadar. Bayağı bir hızlı geldi hem de. Yani ben biraz daha böyle yavaş gider diye düşünmüştüm ama resmen uçuyor. Vallahi uçuyor yani. Şunun gidişe baksanıza. Abi çok hızlı gidiyor ya. Şu virajı bir dönemezse sıkıntı. Oo, frenler falan bayağı iyi bunun. Vay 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 vay, çok güzel ya. Gerçekten çok güzel. Fren sistemi falan aşırı iyi arkadaşlar Massey'in. Gördüğünüz gibi. Abi bugün diskalifiye görmedik ya. O kadar iyiydiler ki bütün traktörlerimiz, bütün güçlü büyük traktörlerimiz dağdan iniş parkurunu mükemmel bir şekilde tamamladı. Daha ne olsun arkadaşlar? Daha ne olsun? Tamamı başarılı. Favori traktörünüzü umarım yorumlara yazmışsınızdır. Zaten hepsi bitirdi. Kimi yazarsanız yazın helal olsun. Doğru bir tercihte bulunmuş oluyorsunuz zaten. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere.